Bu sefer elimde hiç ama hiçbir şekilde kötü bir haber yok. Tüm haberlerimiz iyi, tüm haberlerimiz olumlu, tüm haberlerimiz sizi mutlu edebilir. Bu yüzden de bu videoyu çekmek için ayrı bir heyecanlıyım. Hemen haberlere geçelim isterim. Ama bu arada şunu da hatırlatmak istiyorum. Abonelere selam, abone olmayanları da aramıza bekleriz. Recep İvedik yedi sonunda geliyor. Bekleyenler varsa onlar için söylüyorum yani arkadaşlar. Ve yine bilmeyenler varsa Recep İvedik yedi sinemaya gelmeyecek, onun yerine sadece Disney Plus'ta yayınlanacak. Ek olarak şöyle bir haber de var ki Disney Plus'ta yayınlanacak olan Recep İvedik yedi filminin yanında bir de Recep İvedik'in dizisi gelecekmiş. Vay be dedim Disney Plus. Adamlar buldular Recep İvedik'i, sömürüyorlar vallahi, helal olsun. Şahan Gökbakar abim de şu an çok mutludur muhtemelen. Adamı tebrik etmek lazım aslında. Bir karakter bir tipleme tutturdu. Bu tipleme de ta Disney'e kadar ulaştı arkadaşlar. Bakalım yani belki de Disney müdahalesiyle birlikte Recep İvedik yedi çok daha iyi bir film olabilir. Belki de mizahını falan geliştirirler. Ya da bunlar sadece hayal olarak kalır, bilmiyorum, göreceğiz. Ama her ne olursa olsun bu videoda ondan da bahsetmek istedim. Geçelim bir diğer habere. Bir diğer haberimiz de Morbius iki hakkında olacak arkadaşlar. Morbius çıktığında o kadar çok eleştirildi, o kadar çok kötü bulundu ki o film artık meme konusu, yani dalga konusu olmuştu. Twitter'da Morbius trendlere girdi arkadaşlar. Hal böyle olunca filmin yapımcısı Sony ne yaptı biliyor musunuz? Yurt dışında bin küsür sinemada Morbius'u tekrardan vizyona soktu. Dedi ki Morbius tekrardan trend oldu. Arkadaşlar bir daha sinemaya sokalım, belki iyi para kazanırız falan dediler galiba. Sony'nin yaptığını hiç ama hiç doğru bulmuyorum bu arada. Onlar da artık resmen filmlerin kötü olduğunun farkındalar ve bununla gurur duyup tekrardan sinemaya sokuyorlar o filmi. Gerçekten çok garip ve alay edilesi bir konu aslında bu da. Bir de bunun yanında Morbius filminin başrolünde olan Jared Leto, Morbius ile dalga geçti. Jared Leto'nun yayınladığı bir videoyu izleteyim sizlere.
What are you reading?
Uh, nothing, nothing really. Just, uh, no, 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 no.
What are you reading?
Oh, well.
Gördüğünüz üzere adam Morbius'la ve Morbius iki ile dalga geçiyor. Yani ben dalga geçiyorlar diye düşündüm arkadaşlar. Bilmiyorum, bu acaba gerçekten Morbius ikinin duyurusu muydu? Şu saatten sonra Morbius'un dalga yoluyla popüler olmasından sonra Sony ikinci filmi çekiyoruz biz kardeşim dese ben şaşırmam vallahi. Bir diğer haberimiz ise yakın zamanda gündem olan Johnny Depp hakkında olacak. Olaylar biraz karışık ilerliyor aslında biliyorsunuz. Johnny Depp davayı kazandı ve davayı kazanmasının ardından en çok konuşulan konulardan bir tanesi Karayip Korsanları'na geri dönüp dönmeyeceği olmuştu. En son gelen haberler ise geri dönmeyeceği yönündeydi. Şimdi de öyle bir haber geldi ki bu muhtemelen sizi çok mutlu edecek bir haber. Eski Disney yöneticisi Johnny Depp'in Karayip Korsanları'na geri dönmesi üzerine şöyle bir şey söylemiş. Bence Johnny'nin geri dönme şansı çok yüksek. Evet, ben de biliyorum Johnny Depp asla geri dönmeyeceğini söyledi. Ancak davayı kazandıktan sonra Johnny hakkında Disney tarafından duyduklarım tamamen olumluydu. Bence Johnny kesin olarak geri dönecek demiş. Duyduğunuz üzere eski Disney yöneticisi Johnny Depp'in geri döneceğinden eminmiş. Kaçarı yok, o adam geri dönecek diyor yani. Peki sizce ne olacak? Sizce bu adam haklı çıkacak mı? Johnny Depp geri dönecek mi ki? Disney ona sırtını dönmesine rağmen, onu ortada bırakıp satmasına rağmen Johnny Depp acaba geri döner mi? Gerçi Warner Bros. Şirketine geri döndü biliyorsunuz. Sherlock Holmes üç filminde onu göreceğiz. Belki de bu affetme olayını Disney de yapar, kim bilir. Vallahi ben ne olup ne biteceğini çok merak ediyorum. Umarım bir an önce de ne olup ne biteceğini öğrenebiliriz. Bir diğer haberimiz de Deadpool üç hakkında olacak.
Disney'in Fox'u satın aldığından beri kafamızda en büyük sorulardan bir tanesi acaba Deadpool'a ne olacak sorusuydu. Deadpool'un oyuncusunun değişmesinden dahi korkmuştuk biz. Ama hayır, merak etmeyin, Ryan Reynolds olduğu gibi kalacak dediler. O zaman da kafamızda başka bir korku oluştu. Biliyorsunuz ki Deadpool artı on altı veya artı on sekiz damgasıyla çıkıyor piyasaya. İçinde bolca cinsel şaka ve bolca küfür falan oluyor. Disney'in ve Marvel'ın şu anda yaptığı filmlere bakacak olursak bu formül Marvel'ın şu anki formülüne oldukça ters. Bu yüzden de Deadpool değiştireceklerini ve artı on sekiz sayısını düşüreceklerini düşünmüştük. Ama iyi haber geldi arkadaşlar. Deadpool için yazarlarından bir tanesi hayranlar endişelenmemeli diyormuş. Çünkü stüdyo R-rated yani artı on sekiz film çekmeye okeymiş. Bu konuda yazarlara çok destekçi olmuş. Disney bildiğiniz tamam kardeşim filmi böyle çekebilirsiniz diyerekten okey vermiş adamlara. İşte bu haber beni çok ama çok şaşırttı. M C U içerisinde geçen ve artı on sekiz veya R-rated bir film görmek nasıl olacak acaba diye düşündüm. Acaba Deadpool'un içerisinde M C U'dan herhangi bir karakter olacak mı? Mesela sallıyorum Spider-Man'in bir sahnede olduğunu düşünün. Deadpool Spider-Man'e küfrediyor falan mesela. Veya oradan Iron Man'in ölümü hakkında şaka yapıyor. Doctor Strange'le dalga geçiyor falan filan gibi şeyler görebiliriz. Bilmiyorum hani bu olayı nasıl işleyecekler, nasıl olacak gerçekten merak ediyorum. Bu yüzden de Deadpool üç için çok heyecanlıyım. Umarız o filmi de yakın zamanda görebiliriz. Ben iki bin yirmi üç veya iki bin yirmi dört yılında Deadpool üçü görebileceğimizi düşünüyorum. Hatta iki bin yirmi üç yılında görme olasılığımız çok yüksek. Hadi hayırlısı bakalım. Geldik bahsedeceğimiz son habere. Bu haber aslında ilginç bilgi tarzında bir şey olacak. Marvel'ın şu anda başkanlık konumunda bulunan Kevin Feige'yi hepiniz biliyorsunuzdur. Gelecek olan tüm Marvel filmlerini, dizilerini yani Marvel projelerini yöneten adam bu. Ama Kevin Feige az kalsın D C'ye geçecekmiş arkadaşlar. Kevin Feige eski Marvel C E O'su ile çok büyük sorunlar yaşamış. O adamın altında çalışırken yaşadığı hayal kırıklığı sebebiyle Marvel'ı az daha bırakıp D C'ye geçecekmiş. Hatta D C ile ciddi ciddi görüşmeler falan yapmış bile. Ama daha sonra D C'ye geçmekten vazgeçip Marvel'da kalmaya karar vermiş. İyi ki de kalmış bu arada. Kevin Feige Marvel'ı buralara kadar getirdi. Şimdi her ne kadar aldığı bazı kararlar benim hoşuma gitmiyor olsa da zamanında bu adam çok iyi şeyler yaptı. Umarım Kevin Feige de tekrardan eski yerine geri döner de biz de harika bir şekilde Marvel izlemeye devam ederiz. Evet canlar, haberlerimiz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım memnun kalmışsınızdır. Şimdilik benden bu kadar. Buraya kadar geldiyseniz bu arada bir like'ınızı, bir yorumunuzu, bir de abonenizi alırım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.